Arkadaşlar, şu anda analizin yapılışı, dikkatli bir şekilde lamımızı alıyoruz. Lamlarda kenarda tutma kısımları var. Buraya tutuyoruz. Kurutma kağıdının üzerine koyuyoruz. Pirincimizi alıyoruz. Ve ondan önce pastör pipetiyle bir damla, birkaç damla veya saf su lamın üzerine koyduktan sonra pirinç iki parmağımızın arasına alıp bisturiyle dikkatli bir şekilde kazıma işlemleri yapıyoruz. Burada pirinç tozları bistürün üstünde kalacak ve saf suyla biz bunları karıştıracağız. Bu işlemden sonra bir tane lamamızı dikkatli bir şekilde yanlarından tutarak preparatın üstüne bırakıyoruz ve ayarlıyoruz. Şimdi preparatımızı mikroskopta inceleyeceğiz. Hazırladığımız preparatımızı mikroskopta güç kaynağını açarak ve tablayı aşağı indirerek yerine tablayı yerleştiriyoruz. Ondan sonra ilk başta 4x, sonra 10x, sonra da 40x görüntülemesi yapacağız. 100x bakmıyoruz. 100x'te immersiyon yağıyla bakılır. Ve bundan sonraki görüntülerimizi kaba ve ince ayarlarımızı yaparak istediğimiz görüntüyü elde ettikten sonra görüntülerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi de pirinçle nişastayı Lugol çözeltisiyle yapacağız. Öncelikle dikkatli bir şekilde yan taraftan lamımızı tutuyoruz. Kesinlikle cama dokunmuyoruz. Bir damla pastör pipetimizle Lugol çözeltisi damlatıyoruz. Ve dikkatli bir şekilde tekrar pirincimizi büstürüyle kazıyoruz. Yine pirinç parçalarını üstünde kalmasını sağlıyoruz. Ve Lugol çözeltisiyle muamele ediyoruz, karıştırıyoruz. Lamımızı kenarlardan tutuyoruz.
Dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Preparatımız hazırlanmıştır. Şimdi görüntüleme işlemine geçiyoruz. Hazırladığımız preparatımızı mikroskopta güç kaynağını açarak ve tablayı aşağı indirerek yerine tablayı yerleştiriyoruz. Ondan sonra ilk başta 4x, sonra 10x, sonra da 40x görüntülemesi yapacağız. 100x bakmıyoruz. 100x'te immersiyon yayıyla bakılır. Ve bundan sonraki görüntülerimizi kaba ve ince ayarlarımızı yaparak istediğimiz görüntüyü elde ettikten sonra görüntülerimizi gerçekleştirmiş olacağız.